Bu videoda duygu analizinin ne olduğunu inceleyerek bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Duygu analizi nedir? Duygu analizi genellikle metin verilerinin işlenmesi ve analiz edilmesiyle gerçekleştirilen bir metinde ifade edilen duygusal tonun ve doğasını belirlemeye yönelik bir yaklaşımdır. Bu analiz metinde ifade eden duygulara pozitif, negatif, nötr ve benzeri gibi olabileceği gibi çeşitli duygu durumları da bulunmaktadır. Mutlu, üzgün, öfkeli, şaşkın şeklinde otomatik olarak sınıflandırmayı amaçlar. Duygu analizi ürün yorumları, müşteri geri bildirimleri, anket yanıtları gibi birçok farklı alanda kullanılmaktadır. Peki nasıl anlaşılır bir duygunun hangi ya da bir metnin hangi duyguyu ifade ettiği? Duygu analizi metin veya ses gibi veri türlerinde ifade edilen duygusal tonu otomatik olarak anlamaya çalışır. Bu genellikle önceden hazırlanmış duygu sözlükleri veya eğitimli makine öğrenmesi modelleri aracılığıyla yapılır. Örneğin bir metinde sıkça geçen kelimelerin duygusal tonları analiz edilerek genel bir duygu durumu belirlenebilir. Kullanılan burada mesela verileri toplarken neler yapılır, hangi verilerden faydalanılır? Duyguları anlamak için genellikle kullanılan veri türleri şunlar olabilir. Müşteri yorumları, sosyal medya paylaşımları, anket yanıtları, ses kayıtları. Duygu analizi için gerekli veri setlerini toplama ve işleme yöntemleri. Veri seti toplama işlemi belirli bir hedefe yönelik olarak internetten çeşitli kaynaklardan veri çekme işlemini içerir. Ön işleme aşamasında ise metin temizlenir, büyük küçük harf uyumu sağlanır, özel karakterler ve gereksiz boşluklar kaldırılır. Hatta özel karakterler, sayılar, rakamlar bunların hepsi de atılabilir. Bu analiz için verinin daha uygun bir hale getirilmesi sağlanır. Neden duygu analizi yapılır? Çeşitli sektörler ve amaçlar için kullanılabilir. Müşteri hizmetleri, müşteri memnuniyetini ölçme amacıyla, pazar araştırma, ürün veya hizmetin toplumda nasıl algılandığını anlama, politik analiz, kamuoyunun siyasi konulara yönelik duygusal reaksiyonlarını analiz etme, yine sağlık alanında hastaların duygu durumlarını takip etme amacıyla kullanılabilir. Peki duygu analizi hangi uygulamalarda kullanılır? Chatbotlarda mesela kullanıcının duygu durumuna göre cevaplar verir. Müşteri ilişkileri yönetim sistemleri, müşteri yorumları ve geri bildirimlerini analiz eder. Sosyal medya izleme araçları, markaların veya kişilerin sosyal medyada nasıl algılandığını ölçer. Şimdi bunları gördükten sonra yapacağımız uygulamaya bakalım.
Burada metinsel verilerin işlenmesi neticesinde pozitif, negatif ya da doğal şeklinde sınıflama işlemi yapacağız. Kullanacağımız uygulama burada mBlock 5 programı olacak. Burada uzantılar sekmesine girdiğimiz zaman kuklaların seçili olması lazım tabi. Aygıtlar seçili olmayacak. Kuklalar seçiliyken uzantılara girdiğimiz zaman bakın burada bilişsel hizmetler var. Şayet burada bir download yani indirme işareti görürseniz aşağı ok, buna tıklayıp bilişsel hizmetler kütüphanesinin güncellenmesini de sağlamakta fayda var. En son sürümünü indirirsiniz. Yani yeni bir güncelleme varsa şayet buradan da indirebilirsiniz. Bakın ekle diyoruz. Burada pek çok blok geldi bununla ilgili. Aşağı indiğimizde bakın duygu analizi yapılacak metin ve duygu analiz sonucu, bununla ilgili sonuç var. Şimdi bloklarımızı oluşturalım. Yapacağımız senaryoda boşluk tuşuna basıldığı zaman ya da herhangi bir tuşa basıldığı zaman kişinin duygu durumuyla ilgili hissiyatını söylemesini ya da yazmasını isteyeceğiz. Bunun neticesinde aldığımız yanıta göre kişiyi hani enerjisi pozitifse enerjisini daha da arttıracak bir hareketli müzik olabilir. Enerjisi düşükse pozitife çevirecek bir şeyler ya da enerjisi nötrse enerjisini koruyacak müzikler açacağız. Şimdi karakter olarak bu karakteri kullanabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan olaylar boşluk tuşu basıldığında diyoruz. Sonrasında bakın şuradan 2 saniye boyunca bize şöyle bir mesaj versin. Duygu durumu tespitine hoş geldiniz. Şimdi burada desin ki kendine nasıl hissediyorsun? Bize bu şekilde soru sorsun ve beklesin. Buradan gelen yanıta göre, bizim verdiğimiz yanıta göre bakın duygu analizi yapacak. Tabi bunu Türkçe dilinde yapacak. Şimdi kütüphaneyi güncellemezseniz, bahsettiğim yerde güncelleme işlemi yapmazsanız belki Türkçe seçeneği de gelmeyecek. Şimdi burada duygu analizi yapılacak metin bakın buradaki yanıt olmalı. Bunu buraya yerleştirdik. Kullanıcının yanıtını alacak ve bununla ilgili sunucu üzerinden analiz yapacak. Analiz sonucunu da bakın geriye buraya duygu analiz sonucu bloğuna geri döndürüp değerlendirme işlemi yapacak. O halde biz kullanıcının duygu durumu neymiş? Önce bunu bir görüntüleyelim. Buradan bunu alalım. Buraya yerleştirelim. Şimdi çalıştıralım.
Boşluk tuşuna basmamız lazım. Şimdi şayet giriş yapmadıysanız da giriş yapmak lazım. Ona da bakalım. Kendini nasıl hissediyorsun? Bugün harikayım dedim. Evet, bakın giriş yapmadınız dedi, sunucuya gönderemedi. Buradan giriş yapmanız lazım. Bir Google hesabınız varsa bağlayabilir ya da yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Seçtim bunu. Giriş yaptınız. Tamam. Tekrar boşluğa bastım. Harika hissediyorum. Bakın geriye pozitif değeri döndürdü. Yine olumsuz bir şey gönderseydik negatif değer döndürecekti. Hani pozitif ya da negatif bir duygu durumu belirtmeyen ifade olsaydı geriye doğal dediğimiz nötral bir değer döndürecekti. Şimdi buna göre işlemlerimizi yapalım. Kontrol bloğuna geldik. Eğer dedim. Şimdi bu duygu durumu, daha doğrusu duygu analiz sonucundan gelen değer eşittir. Yine içeriyor mu da ekleyebilirsiniz isterseniz. Zaten buradan ya pozitif ya negatif ya da nötral, yani doğal bir değer dönecek. Pozitif ise desin ki bize 2 saniye boyunca gayet olumlusunuz. Enerjinizi devam ettirecek müzik açacağım. Burada da bize bir müzik çalsın. Şimdi bunun için de bakın şu sesler sekmesine girdik. Dilersek burada karakterin kendi sesi kalabilir ya da silebiliriz. Çok da önemli değil. Buradan artıya bastık. Bakın burada pek çok aslında müzik var, ses var. Ancak mBlock'taki bu kütüphaneler Scratch'la birebir uyumlu değil. Mesela Pictoblox'ta karakterlerin tamamı, hatta bu müzikler bile birebir uyumlu değil. Burada kısıtlama yapmışlar ve çoğu şeyi mBlock'a göre ayarlamışlar. Mesela biz deneme amaçlı şunu seçelim. Bakın birthday müziği çalsın. Dolayısıyla aradığınız şeyi her zaman burada bulamayabilirsiniz. Scratch'tan biraz farklı buradaki kütüphane yapısı. Biz yine de bunu kullanalım başlangıç için. Bakın şu sese, birthday sesine bitinceye kadar çalsın eğer analiz durumu pozitifse. Duygu analizi. İkinci aşamada buna negatif diyelim. Negatifse çok iyi olduğunuz söylenemez.
Enerjinizi olumlu yapacak bir müzik açacağım. Şimdi burada müziklerin yetersiz olduğunu söyledim. İstediğiniz müzikleri bulamayabilirsiniz. Bu durumda da daha önceden indirdiğiniz bir müzik varsa bakın yükle diyorum. Bakın negatif için ben müzik indirdim. Aynı şekilde doğal, hani nötral dediğimiz duygu durumu içinde su sesi indirmiştim. Bunu ekleyelim. Bakın geldi buraya MM şeklinde. Ben diğerini de aslında eklemiştim. Tamam diyelim. Bakın yüklendi. Negatif. O halde tekrar kuklaya dönelim. Seslere geldiğimiz zaman tekrar dönmek için bu çarpıya basmamız lazım. Duygu analiz sonucu negatif ise bize negatif müziğini çalsın. Duygu analiz sonucumuz nötral yani doğal ise enerjiniz ne olumlu ne olumsuz. Enerjinizi koruyacak bir şeyler çalacağım. Buraya da yine bir ses ekleyelim. Ses ekle. Yükle. Şuradan water alalım. Tamam diyelim. Çarpı. Bunu da water yapalım. Siz burada dilerseniz arka plan ekleyebilirsiniz. Değişik kuklalar ekleyip yüz ifadelerini de buna göre değiştirebilirsiniz. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Hoş geldiniz dede. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Pek iyi değilim. Bakın negatif olduğunu söyledi. Enerjinizi olumlu yapacak müzik açacağım dedi. Tekrar çalıştıralım. Normal. Uzun cümleler de kurabilirsiniz. Muhtemelen yorumlayacaktır. Kendimi kötü hissetmiyorum. Hatta çok iyi olduğum söylenebilir.
Doğru yorumlamamış olabilir. Çok da önemli değil. Hemen geçiştirecek bir şey yapalım. Harika. Evet, uygulamamız bu şekilde metin analizini buradan yapabiliriz. Şurada ufak tefek hatalarımız olmuş. Şu şekilde duygu bloklarını bu şekilde kullanabilirsiniz.